Selam arkadaşlar, kolay gelsin. Bu videoda Paranın Psikolojisi Morgan Housel tarafından yazılan çok meşhur kitaplardan birisi. Özetini anlatayım dedim. Hani çok çok da uzun bir kitap değil ama çok böyle zaman olup okumaya vakti olmayanlar için kısa bir özeti olsun. Yine bir 20-30 dakika falan olacak herhalde. 18 tane maddeden yani ana bölümden oluşuyor. İlkinde başlayalım. No one is crazy diyor. Kimse deli değildir diyor. Great Depression, yani büyük depresyondan çıkmış birinin yatırımıyla sizin yatırım mantığınız aynı olmayabilir. Onun korkusu çok daha fazla olur. O dönemde yatırım yapan insanla sizin yani ilk anlamda girip borsaya tamam paranızı tamamen borsaya bağlamanızla bu adamın %10'uyla girmesi, işte daha böyle temkinli davranması farklı olabilirdi. O yüzden kimse şey değildir diyor, deli değildir diyor, yani şey olarak kimseyi suçlamamak gerekiyor. İkinci slayta geçelim. Luck and risk. Burada da güzel bir örnek vermiş. Nothing is as good as or as bad as it seems diyor. Yani hiçbir şey gördüğü kadar kötü veya gördüğü kadar iyi değildir diyor. Bill Gates'in diyor ilkokula gidip yani ilk gittiği okuldaki diyor okulun, sadece o okulun bilgisayar sağlaması, yani okulda bilgisayarla ilgili dersler veya bilgisayar imkanının olması diyor. Bill Gates'in oradaki diyor işte şey şansı diyor. Yani biraz şansa da ihtiyacınız var diyor. Şans ve risk. Never enough diyor, hiçbir şey diyor yeterli gelmiyor diyor. Yani kendinizi bir doktorla karşılaştığınız zaman diyorsunuz ki doktorun 20 bin 30 bin var şey var, aylık geliri 40 bin neyse. Ondan sonra doktor kendini bir atıyorum Ford'un işte neyse büyük bir firmanın CEO'suyla karşılaştırıyor. Diyor ki adamın yıllık geliri 200 bin, 300 bin, 500 bin, yarım milyon TL. O gidip kendini bir futbolcu Cristiano Ronaldo'yla karşılaştırıyor falan derken böyle bu işin sonu gelmez diyor. O yüzden diyor ki bu işleri bırakın diyor. Hani her kendi şeyinizde kendiniz diyor şey yapın ve diyor ki hardest financial skills, en önemli diyor finansal becerilerden bir tanesi de diyor goalpost'u diyor sürekli yani kuralları değiştirmemeniz. Yani bu şeylere bakarak kuralları değiştirmemeniz diyor. Yani oynadığınız futboldan örnek vermiş burada. Çünkü sürekli kaleyi diyor bir yerden bir yere şey yaparsınız diyor, kuralları değiştirirseniz diyor o işten diyor bir iş çıkmaz yani. Confounding, compounding diyor. Buradaki aslında bizdeki bu sürekli tekrarlanan bu temettünün şeyi var yani bileşik getirisi var ya, onun gibi bir şey yani. Aslında temettünün gücü, bileşik getirinin gücü diye şey yapabiliriz. Confounding biraz daha böyle şey hani şaşırtma, hani gerçekten de öyle, hani gücü dediğimiz zaten şaşırıyorsunuz ne kadar bileşik getirinin şey yaptığını, gücünün olduğunu. Warren Buffett'ten örnek vermiş yine. 50'li yaşlara kadar 84 milyonun olmasına rağmen 50 yaştan şu anki yaşını tam bilmiyorum. 60'larda zannedersem servetini bir daha 100'e katlaması diyor. Onun göstergesi diyor.
Getting wealthy versus staying wealthy. Yani diyor ki en önemli şey burada, diyor ki birisi bana sorarsa diyor parayı tek bir cümleyle şey yapın diye, tasvir edin diye, survival yani hayatta kalma olarak şey yaparım diyor. Büyüme işte akıl, iç derinliklerden ziyade survival diyor. Çevre şeyde ne kadar kalırsanız diyor. Yani bu finansal markette ne kadar kalırsanız diyor o kadar başarılısınız diyor. Compounding yani bileşik getiri de diyor zaten o bileşik getiriye yıllar vermenize bağlıdır. Yani bir senede hemen bir şey olmadı diye satıp başka şeylere hoplayıp zıplarsanız diyor çok fazla bir şey elde edemezsiniz. Tails you win. Anything that's huge, profitable, famous or influential is the result of. Yani diyor ki markette olan şeyler diyor, aa bu hisse 10 kat arttı, 20 kat arttı diyor. Bunlar genelde şeyindir diyor, olasılık yani one in thousand, one in million yani milyonda bir veya binde bir olacak şeylerdir diyor. O yüzden onlara diyor harcayacağınız effort'u diyor şeylere harcarsanız diyor aslında çok daha başarılı olursunuz. Daha böyle sağlam, temeli sağlam firmaları incelemeye harcarsanız çok daha başarılı olursunuz diyor. Freedom. Controlling your time is the highest dividend money pays. Yani diyor ki burada bak çok güzel bir örnek vermiş. I can do whatever I want, when I want, with who I want, for as long as I want. Yani nerede, ne zaman, kimle, ne kadar zaman geçirdiğime karar verebiliyorsam diyor, bu paranın bize ödediği en büyük temettüdür diyor. Dividend money pays. Yani zaten hep çoğumuzun şeyi özgürleşme, yani finansal özgürleşme anlamında kullanmış burada. Man in the car paradox. Yani burada diyor ki çok Ferrari, no one is impressed with your possession as much as you are. Yani diyor ki sen kendi diyor şeyinle gurur duyduğun kadar kimse senin şeyine şey yapmıyor. Gurur duymuyor yani senin arabanın işte otelindir, şusun busundur falan filan. Yani diyor ki bir insanlar size şey yapıyor. Admire yani size özeniyor veya sizi çok ne diyelim sizi gerçekten de böyle hani alkışlayabiliyor. Ama bu sizin elinizde olan arabalardan şundan bundan değil. Bir gün onların da o tür şeylere ulaşmak istemelerinden kaynaklanıyor. Sizin başarınızı aslında alkış veya şey yapmıyorlar. Tasvip etmiyorlar veya atıyorum ne diyor çok o yönden çok heyecanlanmıyorlar. Aslında kendilerini düşünüyorlar. Kendilerinde bir gün o tür şeylere ulaşabilmesinin hayalini kurarak yapıyorlar diyor. Wealth is what you don't see. Yani bir de burada şeyi kısaca bahsetmiş. Yani rich işte zengin insanlar diyor elinde olduğu şeyler, oteller, arabalar, şunlar bunlar diyor aslında zenginlik şeyleri değil. Nelere sahip olmadıkları daha çok zenginliktir yani diyor. Yani o yüzden diyor ki bunlar gelip geçicidir. O anda diyor harcadıkları şeyler zaten diyor şeydir. Aslında var olan zenginlikleri değildir. Diyor ki Is a current income, rich is a current income, nice cars purchased, diamonds bought, işte mücevherler aldınız, iyi arabalar aldınız. Ama diyor ki asıl servet diyor gizlidir diyor. Yani asıl harcamadıklarınızdan diyor. Spending money to show people how much money you have is the fastest way to have less money. Yani diyor ki işte şa şa işte şey yaparsanız, gösteriş yaparsanız diyor. Bir gün bu paraları çok kısa, ne kadar daha az paraya, yani paranızı çok hızlı bir şekilde kaybedebilirsiniz diyor. Bu kadar şeylere çok fazla şey göstermeyin. Önem göstermeyin. Save money. Burada da diyor ki gelirinizin ne kadar yüksek olması veya ne kadar gelirlerinizden ne kadar geri dönüş, yani kar etmeniz önemli değil diyor. Asıl diyor parayı, ne diyor? Parayı saving, parayı yani köşede tutma aslında diyor sizin şeyiniz asıl gücünüzü oluşturur diyor. Niye? Çünkü diyor hani gelirinizin yatırımlarınızın geliri azalabilir mesela veya işte sizin çalıştığınız yerdeki şeyiniz azalabilir diyor. Maaşınız azalabilir ve işinizi kaybedebilirsiniz. Aslında en çok size şey yapabilen bir köşeye attığınız paradır diyor. Gücünüzü gösteren diyor. Reasonable, rasyonel olmaktan daha büyüktür diyor. Yani şunu diyor. Her şeyi burada çok güzel bir örnek vermiş. Don't aim to be coldly rational diyor. Yani burada diyor ki soğukkanlılık bir şekilde diyor her şeyi böyle Excel'de şurada burada her şeyi şeyine bir bilimsel detayına göre gitmeyin diyor. Çünkü sizde diyor duygusallık da var diyor. Bu duygusallığınız da muhtemelen ömür boyu değiştirmeyecektir. O yüzden onu da diyor hesabın içine katın diyor. Her şeyi hani direkt realiteyle çözmüş olsaydık zaten hepimiz okurduk. Direkt Excel dosyalarını açıp derdik ki tamam, bu şirket 10 kat, 10 kat çıkacak. Herkes ona yönelirdi. 10 kat çıkardı. Zaten genelde de öyle olmuyor. Bazen bakıyorsunuz şeylerde örtüşmeyen, temeliyle örtüşmeyen bazı bayağı şirketler oluyor yani. O yüzden diyor ki işin içine biraz şey atın, katın diyor. Tamamen duygusal olmayın tabii ki. Yani bu şirketin rengi kırmızı, ben gidip şu şirketi alayım falan, o tarz şeylere girmeyin ama diyor mantık çerçevesinde olun diyor. Ama diyor her şeyde böyle robotsal bir şekilde de diyor Excel şunlara bunlara falan şey yapmayın diyor. Bağlamayın çünkü sizde sizin şeyin duygusal yönünüz de var diyor. Surprise diyor. Bu çok zaten şey, historians as prophets diyor. Bu şeye hataya düşmeyin diyor. Tarihçiler diyor işte peygamber gibidir, her şeyi bilir falan diyor. Çünkü bildiğiniz bir şey hani bundan sonra olmaz dersiniz, olur yani. Şey zaten şey yapamazsınız. Geleceği tahmin edemezsiniz. History is unassailably guide to the future. Yani diyor ki Tarih diyor bazı durumlarda diyor tabii ki geleceğin aynasıdır ama diyor her şeyde tamamen kendini repeat, kendini tamamen tekrarlamayacaktır diyor. O yüzden dünyanın değişeceğini falan hesaba katın diyor. Yani o şeye düşmeyin, yani o beye düşmeyin. Sürprizleri aklınızdan çıkarmayın demek istiyor işin özeti. Room for error. Bunu çok hızlı bir şekilde geçelim. Burada diyor ki yani şeye her zaman işin yolunda gitmeyeceğini diyor hesaba katın. Mesela ne diyor? Ben diyor bu kitabı yazan adam diyor şey yaptım. Gelecekteki karlarımı 1.3 yani %30 daha az olacağını hesaba katarak yatırımlar yapmaya başlıyorum. O yüzden daha çok para köşeye para atıyordur, işte başka şeyler yapıyordur, lüks arabaları almıyordur falan. O yüzden diyor ki kesinlikle diyor hataya diyor şey bırakın diyor. Bir ne diyoruz biz ona? Hataya bir marj bırakın diyor yani. You will change. Burada da diyoruz ki her zaman zaten diyoruz uzun vadeli yatırım yapalım şudur budur ama diyor ki durumlarda change değişiyor, onu da unutmayın diyor. Bir gün diyorsunuz BMW'm olsun, bir gün diyorsunuz villam olsun, işte şey yüzme havuzlu olsun, bakıyorsunuz yarın bir gün çocuk oldu, ha, tekrar iki odalı bir yere taşınmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bu tür şeylere diyor uzun vadeli yatırım şeyi yapın ama planlar yapın ama bir gün değişeceğini ve dünyanın değişeceğini ve sizin imkanlarınızın ve olanaklarınızın değişeceğini de diyor unutmayın diyor. Nothing is free. Burada da şeye çok güzel örnek vermiş. Yani diyor ki her şeyin bir şey ücreti vardır ama diyor her şey de bütün ürünler içinde ücret o üründe yoktur yani diyor. O ürünün bilinmedik bir değeri vardır. Onu siz arayıp bulacaksınız diyor. Ve diyor yatırım yaparken de diyor volatiliteyi unutmayın diyor. Yani yukarı aşağı çıkmalarını unutmayın. Onu şey ceza olarak görmeyin ama ona bir ücret ödediğiniz olarak görün. Yani atıyorum mesela bir şey yatırım yaptınız. %2, %3 düştü. Yani sanki %2, %3 komisyon verdiniz o şirkete yatırım yapmak için. Onu o şekilde görün. Cezalanma olarak görmeyin diyor. Ücreti, onun bedeli ücreti olarak diyor, görün. You and me. Başkalarını diyor kendinize diyor çok örnek almayın. Özellikle aynı kulvarda olmadığınız kişileri. Mesela ne diyor? Kendi yolunuzda gidin diyor ve şey yapın diyor. Başkalarının dedim, başkalarının çünkü hani buna örnek verecek olursak başka birinin portföyü 100 milyondur. Onun yaptığı işler işte Viop'ta işlem yapar, işte vadeli de işlem yapar, kaldıraçlar kullanır, şunu bunu. Onu diyor kendinize yapmayın. Ben de işte 10 kat kazanacağım, 100 kat kazanacağım. Onun aldığı risklerle, onun ulaştığı şeylerle, alet edevatlarla mesela aylık 100 bin TL belki bir şeye para veriyordur. Yani bir haber kanalına veya işte bir kullandığı teknik temel analiz aracına o kadar para verirsin, öyle şeyiniz olmuyor. Kendinizi diyor karşılaştıracağınız insanları bilin ve sizle ben farklıyız yani diyor. Siz veya sizle başkaları farklıdır, onun farkına varın diyor.
Seduction of Pessimism. Burada da diyor ki her zaman diyor, tabii ki tarihte de böyledir. Olumsuz haberler daha çok diyor insanın aklında kalır ve daha çok insan onlara şey yapar. Ne diyelim? Attention, yani onlara daha çok önem veya işte evet, önem verilir denir. Ya zaten şeyde de öyledir. Yani kimse birileri şeyle ilgili konuştuğu zaman hisse senetleriyle veya işte tarihte ne olmuştur? Genelde olumsuz, işte atıyorum bizdeki demokratik, antidemokratik şeyler demokratik şeylerden daha fazla ön plana gelir. İşte anayasa kitabının atılması, işte bilmem 2008'deki mortgage şeyi, ondan önceki bilmem Black Friday dediğimiz şeyde işte borsanın, Amerikan borsasının %20, %30 bir gün içerisinde %20, %30, bizdeki gibi %10 sınır da yok. Diyor ki olumsuz şeyler diyor insanın aklında daha çok kalır diyor. Olumlu şeylerden. Olumlu şeylerin diyor zaten süreci de uzun sürer. Burada zaten diyor looking at the long stretch of history and developments. Basically yani olumlu şeylerin şeyi süreci daha uzun sürdüğü için aklımızda çok kalmaz ama olumsuz şeyler böyle bıçak gibi düşer ve aklımızda daha belirgin bir şekilde kalır diyor. When you believe in everything. Burada da demek istediği şöyle örnekten gidelim. After First World War, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kimsenin aklına diyor bir daha İkinci Dünya Savaşı falan olabileceği gelmiyordur diyor. Millet, insanlar öyle inanmak istemiştir diyor. O yüzden diyor ki şeyler, olaylar istatistiğin üzerine geçer diyor. Onu override, yani onun üzerine geçer diyor. Onu yener diyor. Şeyler, hikayeler ve olmuş olaylar statistiğin üzerine geçer diyor. Yani burada da diyor ki insan budur yani bundan kurtulmak da diyor biraz şeydir, zordur diyor. Ve kararlarımızda çok büyük etkisi olur diyor bu tür şeylerin. Burada dediği gibi they have a big impact on how we think about money. Parayla ilgili ne düşünüyorsak ve yatırımlarımızla ilgili ne düşünüyorsak onun ilgili bir şey vardır diyor, etkisi vardır diyor. Yani bu şeye benziyor. Atıyorum bir şirketin işi fundament şeyini, temelini veya tekniğini okumadan gidip şirkete önce yatırım yapıyorsunuz. Ondan sonra şirketin iyi gideceğine inanıyorsunuz. Yani belli bir şeyden dolayı bir psikoloji veya başka bir şeyden bir yerden haber duymuşsunuzdur. İlla şirket iyi gidecek diye kendinizi diyor şey yaparsınız diyor. Bunun etkisi çoktur. Yatırım yapma şeyinizde, karar almanızda diyor. Ona diyor, ona dikkat edin diyor. 18. şeyden de bitiyor. Yani son şeyde bu. Son slaytta bu. Umarım faydalı olmuştur. Dilim döndüğü kadar açıklamaya çalıştım. Bir şeyimiz olduysa yani çevirmek biraz zor olabilir. Biraz zaten dediğim gibi kitap birkaç kere okumanız gerekiyor. Hani vakti zamanı olmayanlar, herkesin zamanı vardır umarım okuması için. Gerçekten de güzel bir kitap. Zaten yatırımlarımızın %80'i 90'ı psikolojidir diyoruz ya. Makro değerler işte psikolojidir. Psikolojinizin sağlam olması lazım. Marketteki Piyasalardaki volatilite, yani düşüş çıkışlardan çok etkilenmemeniz veya etkilenirseniz de hangi tür aksiyonlar almanız gerekiyor falan, o tür şeyler her gün ekran başını izleyip trade yapanların şeyi ayrı, psikolojisi ayrı. Bizim gibi çalışanların ve uzun vadeli yatırım düşünenlerin, temettü yatırımı düşünenlerin psikolojisi farklıdır. O yüzden kendimiz bu tür şeyler okuyarak biraz daha şeyimizi yani psikolojimizi biraz daha güçlendirebiliriz. Kolay gelsin arkadaşlar. Birkaç tane daha böyle kitaplar incelemeye çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.